Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ilk defa Brawl Pass atacağız. Brawl Stars'ta ilk defa Brawl Pass atacağız arkadaşlar. Brawl Stars'a para yatırmadım. Görevleri bildiğiniz üzere sandık açımları falan yaptık. Görevleri yaparak 153 elmas topladım. Bu 3 sezondur falan topluyorum. Yani 3 sezon falan 153 elmas oldu. 8. sezondayız şu an. Görev işte ödüllerde 15'e kadar gelmiştim. Şu 20 elması aldığım zaman bir tek Brawl Pass'ı açacaktım arkadaşlar. 153 elmasım var. Şu an alamıyorum ama dükkana girdiğimde gördüğünüz gibi 20 elmas ücretsiz 20 elmas gelmiş. Şimdi bunları alacağız. Öbür Brawl Pass açacağız. Buradan bunları aldık. Şuradan büyük kutumuzu açalım. Görevleri yapa yapa görevlerdeki elmasları toplaya toplaya 153 elması yaptım ve buradan 20 elması aldım mı 169 elmas Brawl Pass alınıyor. 173 elmasım oldu ve alacağız arkadaşlar. Şöyle güç puanında bakalım. Frank'a vereceğim. Ben Frank oynamayı seviyorum arkadaşlar. Ve bir tane mega kutu bastık. 5 yazdı ya. Buradan bir şey çıkmadı. Ama buradan Sprout gelmiş. Neyse şimdi arkadaşlar Brawl Pass alacağız. Bir dakika, bir şey daha ücretsiz diyor ha. Evet geldik. Etkinleştir. Brawl Pass hayırlı uğurlu olsun. Bam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Brawl Pass'ımızı açtık ve Prenses Shelly'yi alalım. Gördüğünüz gibi Prenses Shelly'yi açtık. Hiç para yatırmadım Brawl Stars'a. Sadece buradan gördüğünüz gibi 10 elmas 10 elmas falan veriyor. Birkaç sezondur biriktirdim, biriktirdim ve Brawl Pass'ımızı açtık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan bir sürü kutu açacağız. Ben şimdi şey yapmayacağım. Şu mesela şu paraları falan alalım. Şunu etkinleştir. Sandıkları şimdi açmayayım. Ona ayrı bir video çekerim arkadaşlar. Biraz daha biriktirip ayrı bir video çekerim. Şu paraları toplayalım. Ve neler var Brawl Pass'ta? Mega kutular falan var. Yeni karakter ASH diye bir karakter varmış. Ağır siklet yazıyor. ASH'ymiş adı. Bu ne ben de bilmiyorum. Ne zaman geldi onu da bilmiyorum. Bir deneme yapmıştım ben bunu da. Ne zaman geldi bilmiyorum. Bir de bunun kostümü var gördüğünüz gibi Ninja. Buralarda da rozetler var işte. En sonunda da bitirdim mi buradan büyük kutu, bir sürü büyük kutu açabileceğiz. Ben şimdi bunları açmayayım arkadaşlar. Video bu kadar, yani video biraz kısa olsun. Ya da bir maç atabiliriz. Aynen bir maç atalım. Ben bunları şimdi açmayayım. Şu rozet paketini de alalım. O Frank'ın da geldi.
Ben bunları şimdi açmayayım. Şey geldiği zaman, biriktirdiğim zaman biraz daha biriktirip o zaman sandık açılımı yaparım. Onu da beklemede kalın. Biriktirdiğim zaman, bayağı bir biriktirdiğim zaman açarım arkadaşlar. Bir Frank oynayalım. Şeyi nasıl yapıyoruz? Şeyini nasıl takıyoruz? Ha. Yok, buradan değil. Tam da bilmiyorum ki arkadaşlar. Emojisini nereden takıyoruz? Ha. Tamam. Takılmış herhalde. Tamam. Şimdi bir maç elmas kapmaca girelim hadi. Bir maç atalım arkadaşlar, sonra bitirelim. İlk defa Brawl Pass açtık. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Oraya aldık. Şuradan vur. Öleceğim, hayır. Tamam. Şuradan dondur. Tamam. Lan nasıl donmadı? Arkadaşlar özel gücü atınca normalde donuyor. Ya kaçtı. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar sandık Brawl Stars kutu açılımı için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bayağı bir biriktirdiğim zaman açarım arkadaşlar. Şimdi Brawl Pass'ımız olduğu için onun sandıkları da bayağı olacak ve bayağı bir mega kutu açabileceğiz. Aha dondurdum. Vur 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 vur. Lan vur. Aa, aldım onu, onu aldım. Elmasları toplayacak. Lan vurun ya. Vurun şunu ya. Bizim adamlar oynamıyor ki. Heh, helal be. Arkadaşlar biraz kötü oynuyorum, kusura bakmayın. Bildiğiniz üzere kutu açılımları yapmıştık. Ya kaçtı yine ya. Frank vurana kadar kaçıyor zaten. Bayağı bir yavaş. Kutu açılımları yapa yapa arkadaşlar. Bütün elmasları toparladım birkaç sezondur. Birkaç sezondur biriktiriyorum arkadaşlar. Oynadığım süredir. Onu da al. Al onu. Helal be. Bitti. Win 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 win. Şunu da deneyelim. <laughs> Güzelmiş. Arkadaşlar aldık maçımızı. Zafer. Tamam. Çık yapalım.
5694 kupadayız. Çok fazla oynamıyorum. Sadece sandık açılımları için giriyorum. Ben bunları biriktirir arkadaşlar. Sandık açılımı çekerim. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.